Evet arkadaşlar, Otolimit'ten hepinize selamlar. Bugün bir arkadaş var. Ya bugün biraz kalabalığız arkadaşlar. Şu aynada gördüğünüz tayfa birazcık tehlikeli. Oğlum Talha farlarını yak, farların yanmıyor. Arkadaşlar şimdi bir tane Focus var. 1.5 dizel bizim arkadaşın arabası. Denemek istedi. Yani trafiği tehlikeye atmadan hız sınırları dahilinde deneyeceğiz. Yani benim arabayı biliyorsunuz. Kanala yeni gelenler varsa hoş geldiniz. Sağ üstten abone olabilirsiniz. Abone ol şeyini de koyacağım. Yukarıya kart bırakacağım. Oradan abone olabilirsiniz. 1.5 dizel Focus'la bizim 1.2 TSI DSG Leon'u bir kaldıracağız, deneyeceğiz. Benim tahminim, bence ben alırım gibime geliyor arkadaşlar. Şimdi çok da böyle iddialı konuşmak istemedim. Ama bence ben alırım gibime geliyor. Yani DSG'den kazanırım gibime geliyor. Deneyeceğiz bakalım. Bayağı da kalabalığız. Focus var. Bir tane yazılımlı 1.6 TDI Jetta var. Highline. Ondan sonra ya oğlum şerefsizlik yapma. Sakin olun, sakin. Onun bir de 1.4 TDI Polo var arkadaşlar. Bu uzun yola gittiğimiz bizim Samet'in arabası. Önceki videoda <laughs> BMW videosunda bana kapıyı açan. Şöyle kapatayım da gelmesin arkadan. Yorumlara yazın arkadaşlar izlemeden kim alır. Ben şeyi seviyorum. Böyle hiç apaçilik yapmadan efendi efendi gidip ondan sonra hani denemeyi yapacaksan yapacaksın. Abi çıldırmayacaksın yani. Tehlikeli şeyler yapmaya gerek olmadığını düşünüyorum. İleride tekrardan açarım. Tam yeşil yandığı zaman, tamam mı? Sarıda değil bak, yeşilde bas.
Ne oldu kanka? Arkanızdayız. Leon 7 ya. Leon 7 ya.
Leon içinden geçti ya.
Ulan şu var ya, Emre'nin götü boklu Leon'u. <laughs> İyi ki basmadım ha.
<laughs> Hatta geçti, Emre çıldıracak.
Leon 7 ya.
Ben ne diyor?
Leon 7. Evet. Ford kavurma.
Kardeşim biliyorsun. Her zaman.
Hadi görüşürüz.
Polo yavrum Polo be. Ulan Samet var ya. <laughs> Ben şimdi bu Focus'ların 1.5 dizelinin kaç beygir olduğunu bilmiyorum. 105'lik motor olarak geçiyor galiba bunlar. Şimdi Talha'ya da bir sorarız. Kaçlık motor kanka falan diye seninki. Çok kafa kafaya oldu ama hani 100'e kadar bir yerden sonra biz ayırdık. Yani tam da zamanında aynı anda kalktığımızı düşünüyorum. Aslanım Polo bak görüyor musun? Hiç beni yalnız bırakmıyor ya koçum benim. Dur, şunu geçelim. Ön çocuklara da yetişelim. Şu öndeki Jetta mesela onunla yürüyemeyiz arkadaşlar. Manuel gerçi hani vites atması birazcık zor olur 0-100'de ama buradan niye dönüyorlar? Dönüyorlar, dönelim biz de. Highline çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani bizim şu öndeki Jetta gerçekten çok hoşuma gitti. Yazılımlı 145 beygir şu anda. 145 beygir de hiç fena değil yani. Bu zaten 1.6 TDI'larda yazılım güzel oluyor. 60'ta falan mısın?
60 60.
Ben de senin dibinde muhabbet yapıyorum.
Doğru. Git git, kalkın buradan. Talha! 3 korna yap, 3 korna. 3 defa kornaya bas.
Ben diyorum bunda ciğer var diyorum. Ben Samet'e de söyledim. 1.4 TDI ile gelirken arada 200 cc var. Oğlum dedim seninki dizel. Bunun dedim yüreği var. Ruhu var. İnanmadılar. Ama bir şey dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Ben Talha ile kapışırken bizim Highline Jetta götümüzün dibindeydi arkadaşlar. Yani tamponumuzdaydı. Tabi yazılım gerçekten çok değiştirmiş arabayı. Oha, Amarok'a bak. Şu farlardan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadan farlayan böyle beyaz beyaz Jetta'nın farları. Geç bakayım. Yılan ya. Çok güzel ya. Maşallah, nazar değmesin. Jetta çok güzel. Böyleydi arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi. <laughs> Bak herkes geldi, görüyor musun? Samet Polo. <laughs> Yavrum Polo. Ya apaçilik yapma. Apaçilik yapma. Apaçilik yapma Buğra. Kardeşim el elden üstün müymüş? Dur anı yapalım, hatıra.
Güzel çay. Biz bu ülkenin vatandaşıyız. <laughs>
<laughs> Ya. Arkadaşlar baktık 115'lik motormuş, yani 88 kW diyor. Benim araba 81 kW. 88 kW kaça tekabül ediyor? Vallahi bilmiyorum, 120'lik mi oluyor? Öyle bir şey yani, aslında kağıt üstünde bundan daha güçlü ama işte yani şanzımandan falan bir de tabii gücü yere ne kadar aktarabildiğin önemli. Öyle böyle güzel, eğlence kendi aramızda tatlı, kimseye rahatsızlık vermeden denedik arabaları. Eğlendik, sohbet muhabbet yaptık. Vallahi güzeldi, ben keyif aldım. Ben zaten seviyorum böyle şeyleri. Çok böyle cılkını çıkartmadan efendi efendi yapıldığı zaman keyifli oluyor arkadaşlar böyle şeyler. Öpüyorum arkadaşlar sizleri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.